Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit forty-three Passive iki, yani pasifin ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pasif be, yani şeye göre, e, zamana göre, tense'e göre değişir arkadaşlar. Be, been, being şeklinde kullanılabilir. Ama ondan sonra gelen e, ana fiil arkadaşlar past participle hali alır. Yani düzenli olarak üçüncü halini kullanır. Bazen de düzensiz olarak üçüncü halini kullanır. Ama her zaman past participle yani üçüncü halde kullanılır. Done şeklinde. Be done, being done, being done gibi. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Aktif, to do veya to clean veya to see olarak bilinen fiil arkadaşlar pasif olduğu zaman to be done, to be cleaned, to be seen şeklinde kullanılabilir. Yani biz past participle olarak to be fiilini veya to do fiilini pasif yapacağımız zaman arkadaşlar to be otomatik olarak kullanıyoruz. E, bu to ile birlikte infinitive halde kullanılan ifadenin yapmak şeklinde, olmak şeklinde kullanılan ifadenin e, bir zamanı olmadığı için to be şeklinde söyleriz. Ama ondan sonra gelen ifadeler nasıl kullanılıyor arkadaşlar? Past participle şeklinde kullanılıyor. Şimdi bir örnekte de biz şu çalışacağımız konulara bir bakalım. Somebody will clean this room later. Birisi bu odayı sonradan temizleyecek. This room will be cleaned later. Bu oda son, e, sonradan temizlenecek. Gördüğünüz gibi birisi aktif, yukarıdaki, aşağıdaki de pasif arkadaşlar. Bu gelecek zamanla alakalıydı. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. The situation is serious. Durum ciddi. Something must be done before it is too late. Çok geç kalmadan bir şey yapılmalı. A mystery is something that cannot be explained. Gizem öyle bir şeydir ki e, açıklanamaz. The music was very loud and could be heard from a long way away. Müzik çok yüksek sesli ve çok uzun yoldan, mesafelerden duyulabiliyor. A new supermarket is going to be built next year. Yeni bir süpermarket gelecek yıl inşa edilecek. Please go away. Lütfen uzaklaşın. I want to be left alone. Ben yalnız bırakılmak istiyorum. Perfect infinitive, yani perfect halde infinitive kullanımı. To have done, To have cleaned, to have seen şeklinde kullanabiliyorduk bildiğiniz gibi arkadaşlar. Pasif haline getirdiğimiz zaman da arkadaşlar buradaki to have tek başına kalmıyor. Baş yanına to have been getiriyoruz. Be fiili bildiğiniz gibi pasifin ana etmenidir arkadaşlar. To have been done, to have been cleaned, to have been seen şeklinde kullanırız. Şimdi ana örnekte biz e, nasıl bir çalışma yapıyoruz onu göreceğiz şimdi arkadaşlar. Somebody should have cleaned the room. Birisi odayı temizlemiş olmalı. The room should have been cleaned. Oda temizlenmiş olmalı. I haven't received the letter yet. E, mektubu henüz almadım. I might have been sent to the wrong address. It might have been right sent to the wrong address. Yani o yanlış bir adrese gönderilmiş olabilir. If you had locked the car, it wouldn't have been stolen. Eğer arabayı e, kilitlediysen o çalınamazdı. There were some problems at first. Başlangıçta problemler vardı. Az problemler vardı. Bazı problemler vardı. But they seem to have been solved. Fakat çözülmüş gibi görülüyor. Çözülmüş gibi görülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. To have been solved. Present perfect. Yani present perfect bildiğiniz gibi arkadaşlar have done, has done ifadeleri var. E, pasif hali ise bunun arkadaşlar have been done veya has been done şeklinde kullanılır. Ana örneğimize bakacak olursak the room looks nice. O da güzel görünüyor. Somebody has cleaned it. Birisi onu temizlemiş. Temizlemiş durumda. The room looks nice. O da güzel görünüyor. It has been cleaned. O temizlenmiş durumda. Have you heard? Duydun mu? The trip has been cancelled. Ee, yolculuk iptal edildi. Have you ever been bitten by a dog? O, sen hiçbir köpek tarafından ısırıldın mı? Are you going to the party? Partiye gidiyor musun? No, I haven't been invited. Hayır, davet edilmedim. Past perfect ise arkadaşlar had done bildiğiniz gibi arkadaşlar pasif hali de had been done şeklinde kullanılır. The room looked nice. O da güzel göründü. Somebody had cleaned it. Birisi onu temizlemiş. The room looked nice. O da ne göründü arkadaşlar? Güzel göründü. It had been cleaned. O temizlendi. The vegetables didn't taste good. Sebzeler güzel tat vermedi. They had been cooked too long. Onlar çok pişirildi. Uzun süreli pişirildi. Pişirilmiş. The car was three years old. Araba üç yaşında. But hadn't been used very much. Fakat çok kullanılmamış.
Present continuous ise arkadaşlar am, is, are doing diyoruz ya aktif halinde. Pasifde ise arkadaşlar am, is, are koyuyoruz. Yanına o fiilin yanındaki ing takısını getirecek şekilde be'nin yanına koyuyoruz. Am, is, are being. Sonra da gene ana fiilin ne hali arkadaşlar? E, done halini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi somebody, yani pasif halinde bunu kullanıyoruz. Somebody is cleaning the room at the moment. Birisi odayı şimdi temizliyor. The room'u getirdik başa arkadaşlar. Is being, is being ifadesini getirdik. Sonra da fiilin üçüncü hali. The room is being cleaned at the moment. Oda birisi tarafından temizleniyor. There is somebody walking behind us. Arkamızda yürüyen birisi var. I think we are being followed. Ben izlendiğimizi düşünüyorum. A new bridge is being built across the river. Nehrin karşısına ne yapılıyor arkadaşlar? Bir köprü inşa ediliyor. Ediliyor şeklinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar is being ifadesi ve yanında built ifadesi e, past participle hali şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. E, kafanızı çok karıştırmasın. Yani normallerde hani be nasıl kullanıyorsak arkadaşlar is being şeklinde kullanıyoruz burada da. Is being, are being şeklinde. It will be finished next year. O gelecek yıl bitirilecek. Past continuous tense'de arkadaşlar değişiklik yok. Aktifte was, were doing'i nasıl kullanıyorsak arkadaşlar pasif halinde de was, were being bir bütündür arkadaşlar. Sonradan da fiilin past participle hali kullanılır. Yani üçüncü hali kullanılır. Düzenli düzensiz olacak şekilde değiştiğini biliyoruz arkadaşlar. Yine burada e, fiilin sonundaki aktif fiildeki ing takısı be fiilinin yanına getirildi ve, ve her zaman kullanmış olduğumuz tense ifadesi onunla birlikte kullanıldı. Was, were being şeklinde. Bu da kafamızı karıştırmasın arkadaşlar. Somebody was cleaning the room when I arrived. Ben vardığım zaman birisi odayı temizliyordu. The room was being cleaned when I arrived. Ben vardığım zaman oda temizleniyordu. Was being cleaned gördüğünüz gibi arkadaşlar. There was somebody walking behind us. Arkamızda yürüyen birisi vardı. Vardı. I think we were being followed. Ben takip edildiğimizi düşünüyorum.
Were being arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, sabit olarak being ifadesi fiilin sonundaki ing takısı geliyor. Her zamanki gibi hatırlatmak için özellikle vurguluyorum. Were being şeklinde kullanılıyor ve sonra da fiilin participle halini e, kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada bu dersimizde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pasif form arkadaşlar öğrenilmesi gereken bir konu. Çünkü okumalarda çok sık rastlarsınız. Bunu en güzel de e, konuşmanızı zenginleştirmek için kullanma yöntemi de arkadaşlar bu örnekleri tekrar tekrar yaparak arkadaşlar hem konuşmanızı zenginleştirirsiniz hem de kalıcı hale getirirsiniz öğreniminizi. Böylece de şey olur. Pasif e, çok yaygın bir durumdur söylediğim gibi arkadaşlar. Tekrar ederseniz bu konuları da arkadaşlar görürsünüz zamanla e, biraz daha iyi öğrendiğinizi hissedersiniz. Ve e, ne nasıl anlatayım size? Aktif fiilin yanında bazen de pasif kullanmak e, sanki böyle zenginleştirme, renkli renkli hale getirirsiniz konuşmanızı. O da o, o açıdan da önemlidir arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.